Merhaba arkadaşlar. Matematik beş, altı, yedi, sekiz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf L G S hazırlık üslü ifadeler konusunu işleyeceğiz. Konu anlatmayacağım. Direkt L G S'de çıkabilecek tarzda soruları çözmeye başlayalım. Arkadaşlar birinci soruyla başlıyoruz. Daha doğrusu yedinci soruyla başlıyoruz. sekiz çarpı iki üzeri eksi bir işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Bunda arkadaşlar sayının üssü eksi ise kesirli oluyor. Bunu hepimizin bilmesi lazım. sekiz çarpı bir bölü iki üzeri bir olur. Bakın üstteki eksi, üstteki eksi altta gelince artı olur. Zaten her sayının üssü normalde birdir. Şimdi bu eşittir sekiz çarpı bir bölü iki. Arkadaşlar burada sadeleştirme işlemi yapacağız. Yani sekizi ikiye böleceğiz. ikiyi ikiye bölsek bir kalır. sekizi ikiye bölsek dört kalır. Sorumuzun cevabı artı dört, yani pozitif olan sayı dört. sekizinci soruya geçiyoruz. beş üzeri eksi bir artı beş üzeri sıfır artı beş üzeri bir işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda eğer sayının üzerinde eksi varsa kesir oluyor. Yoksa normal yazıyoruz. beş üzeri eksi bir demek bir bölü beş demek. Artı beş üzeri sıfır bir demek. sıfır hangi sayının üzerine gelirse gelsin sonucu sıfırdır. Artı beş üzeri bir zaten beştir. İkisini toplayalım. beş bir daha altı. bir bölü beş artı bunun sonucu altı idi. Arkadaşlar bununla bunu çarpıyoruz. Çarpıyoruz. biri ekliyoruz. Eşitliyoruz. beş kere altı otuz. Bir daha otuz bir bölü beş. Sayımız bölünmüyor. Direkt şıklarda var mı? Var. D şıkkında sayımız görünüyor. Doğru cevap D şıkkı.
Sıralama sorusu. K eşittir iki üzeri eksi dört, I, L, L eşittir üç üzeri eksi üç ve M eşittir dört üzeri eksi iki sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen sayılarımızı normal şekilde yazmaya çalışalım. K sayısı eşittir. Ne demiştim? E, sayının üslü eksi ise direkt kesir olarak yazıyoruz. bir bölü iki üzeri dört. Bu K sayısı. L sayısına bakıyorum. L sayısı üç üzeri eksi üç, yani bir bölü üç üzeri üç olacak. M sayısı arkadaşlar kaçmış? dört üzeri eksi iki, yani bir bölü dört üzeri iki olacak. Şimdi bunların normal kesir değerlerini bulalım. bir bölü iki üzeri dört kaçtır? on altıdır. L eşittir bir bölü üç üzeri üç kaçtır? yirmi yedidir. M kaçtır? bir bölü dört üzeri iki, bir bölü on altı. Arkadaşlar K ve M eşit sayılardır. Yani siz biri yirmi yediye bölerseniz kişi başına düşen daha az olduğu için o zaman L sayısı en küçük olacak. Sıralamamız K eşittir M. Bunlar da kimden büyüktür? L'den büyüktür şeklinde yazabiliriz. Ya da L küçüktür. L küçüktür. K eşittir M'den. Bakalım şıklarımızda hangisi var? K ve M eşit olacak. L onlardan küçük olacak. Evet. C şıkkı L küçüktür K eşittir M. Doğru cevabımız C şıkkı. onuncu soru yapıyoruz. dört tane ifade var. Hangisinin ya da kaç, evet, yukarıdaki ifadeden kaç tanesi doğrudur? Kaç tanesinin doğru olduğunu bize sormuş. Hemen bunları yapalım. Arkadaşlar eksi parantez içeride ise üssün ifadesine bakıyoruz. Üssün ifadesi çift ise parantez içinde olduğu için sonuç pozitiftir. Ama eksi parantez içeride ise üs tek sayıysa ve negatifse, yani negatif pozitif önemli değil ama tek sayıysa o zaman bu direkt negatiftir. Yani birinci soru doğru yapılmış.
İkinci soru sıfırın üzeri sıfır sıfırdır zaten. iki de doğru. Eksi beş üzeri sıfır ne demiş arkadaşlar? Bir sayının üzeri sıfır ise o bire eşittir. Ama eksi parantez içinde değilse sayıyla birlikte negatif diyeceğiz. Evet, üçüncü soru yanlış çözülmüş. Dördüncü sorumuz demin anlattığım konu aynısı. Parantez içinde eksi üç bölü iki dokuza mı eşit? Hayır. Parantez içinde eksi bir eksi üç üzeri eksi iki olduğu için kesir şeklinde yazılması gerekiyor. Yani bir bölü eksi üç üzeri iki olarak yazılması gerekiyor. O da eşittir bir bölü dokuz, yani dokuz değil. Arkadaşlar kaç tanesi doğru? bir ve ikinci sorularımız doğru. Doğru cevap B şıkkı. on birinci soru. Aşağıdaki de hangisinin değeri bir bölü dört üzeri eksi ifadesinin değerine eşit değildir? Şimdi bu değeri bulalım. Üzerinde eksi varsa ters çevirip sonucunu buluyoruz. Yani bu ne olacak? bir çarpı dört üzeri iki şeklinde yazılacak. O da eşittir on altı. Hangisi on altı değildir? Bu dördün karesi on altı. iki üzeri dört on altı. Bakın eksi parantez içinde olduğu için bu ne demekti? Eksi dördü iki defa çarp demekti. O da on altı. Bu da aynı değer, eşit değere sahiptir. Bu eşit değere sahip mi? Hayır. Çünkü bir bölü eksi dört parantezi kapat üzeri iki olduğu için sonuç bir bölü on altı oluyor. Dolayısıyla on altı eş, on altı eşit değildir. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Arkadaşlar L G S hazırlık videolarımız devam edecek. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Aklınıza takılan soru ve konuları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.